هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Kardeşler, Ramazan dediğimizde aklımıza gelen diğer bir ibadet ise sahur ibadetidir. Niçin ibadet dedik? Çünkü sahur ibadettir. Sahur tuttuğumuz oruçların bir parçasıdır. Nasıl ki iftar bir ibadetse, iftar vakti değerliyse sahur da bir ibadettir. Sahur vakti de değerlidir. Zira Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahur berekettir buyuruyor. Aynı zamanda sahur vakti seher vakti gibi değerli bir vaktin aynı anını içeren bir vakittir. Allah azze ve celle seher vaktinin değeriyle ilgili şöyle buyurmakta. وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Allah'ın razı olmuş olduğu ve yapmış oldukları ameli çokça beğenmiş oldukları o insanlar için diyor ki Rabbimiz, onlar ki seher vakitlerinde Rablerinden istiğfarda bulunurlar. Mağfiret olunmaları, affolunmaları için Allah Azze ve Celle seher vakitlerinde ne yaparlar? Yalvarırlar. Gece ibadetinin, gece namazının Allah katında çok faziletli ve sevimli olmasının sebebi de seher vakitlerinde, yani herkesin uyuduğu veya insanların tamamına yakınının uyumuş olduğu bir vakit olduğundan dolayı çok cüz'i, çok az sayıda insanın kalkıp da namaz kılması, dua etmesi, istiğfarda bulunmasından dolayı o vakit değerlidir. İşte o vakitte büyük ibadet olan oruç ibadetinin yemeği dediğimiz zamanının değerlendirilmiş olması çok faziletli bir şeydir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyuruyor. Es-sahuru ekluhu bereketun. Sahur yemeği berekettir. فَلَا تَدَعُوهُ, asla onu terk etmeyin. Bir bardak suyla dahi olsa o bereketten istifade edin. Zira فَاِنَّ اللّٰهَ عَزَّ وَجَلَّ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى الْمُتَسَحِّرِينَ. Diyor ki Allah Azze ve Celle ve melekleri sahur yapanlara salat ederler. Allah Azze ve Celle'nin ve meleklerin salatı ise onların kulları mağfiret etmesi ve affedilmesi için meleklerin onlara dua etmesidir. Sahur dediğimizde aklımıza tabii ki bir şey daha geliyor. Çünkü gecenin bir yarısı, insanların tamamının uyuduğu bir vakit. Hatta uykunun en tatlı olduğu bir vakit. Peki sahuru genelde kimler hazırlıyor?
Eğer evli değilsek o elleri öpülesi annelerimiz hazırlıyor. Evliysek çok değerli olan eşlerimiz hazırlıyor. Yani bizler yatarken eşlerimiz kalkıyorlar ve onlar belki dakikalarca, saatlerce ne yapıyorlar? Bir sahur hazırlığı içerisinde bulunuyorlar. Onun için buradan o sahurda önemli olmasına ve gecenin tam yarısı olmasına rağmen uykularını bölüp o güzelce sahur yemeğini hazırladıklarından dolayı hepsine teşekkür ediyoruz ve sizler de teşekkür etmeyi unutmayın. Nimeti veren Allah Azze ve Celle Rabbimize sonsuz şükürler olsun diye her daim kullukla teşekkür etmeye çalışıyoruz. Nimeti önümüze hazırlayıp getiren eşlerimize ve annelerimize asla teşekkür hususunda cimrilik yapmayalım. Onlar da unutmasınlar ki sahur yemeğini hazırlamak da bir ecirdir. Madem ki sahur berekettir, bu bereket için bir hazırlık içerisine girip uykularını bölüp bölmeleri adına böyle bir şeyi hazırlayıp eşlerine ve çocuklarına takdim etmeleri de büyük bir ecirdir. Allah Azze ve Celle bu ecre ulaşmayı onlara nasip etsin. Kıymetli kardeşler, sahurun ayrı bir bereketi de şurada olur inşallah bu şekilde yaparsak. Vitirlerimizi sahur vaktine bırakalım. Madem zaten sahura kalkacağız, sahur vaktinde zaten o seher vaktinde ayakta olacağız. Vitrin en güzeli seher vaktinde, yani sahurumuzdan önce veyahut sonra. Önemli değil. Önce veyahut sonra o vakitte vitir namazlarımızı kılıp kunutlarla Allah Azze ve Celle'ye dualar ederek inşallah o vaktimizi sonlandıralım. Allah Azze ve Celle sahurlarımızı, seherlerimizi bereketli kılsın. Allah Azze ve Celle seher vakitlerinde istiğfar eden ve istiğfar olunanlardan, mağfiret olunanlardan bizleri kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن.